Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar cezalı gülmeme challenge yapacağız ve sulu.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada bir bardak suyumuz var.
Aynen.
Arkadaşlar cezası da burada bir tabak limonumuz var.
Limon. Ekşi ekşi limon var.
Evet, onu yiyeceğiz.
Yüzü ekşiten limonlar arkadaşlar. Bir de ben de severim ama hiç yiyesim yok yani.
Ekşi severim ben arkadaşlar birazcık ama o yüzden birazcık kaybetmek istiyorum <laughs> gibi bir şey.
<laughs> Hiç yiyesim yok ama.
Abi de bilerek gülmeyin ha.
Tabii ki.
Tabii ki.
Benim çünkü hiç ekşi yiyesim yok yani arkadaşlar.
Aynen benim de.
Ve samimi olacağız bu videoda.
Evet. O zaman başlayalım.
Böyle sularımız var. Çeşme suyu olduğu için
Tamam, ağzınıza
Evet.
yutmayacağız da.
koyun suyunuzu.
Ay korkuyorum.
Ya edemezsin yalanlar. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben de Türk'ün kızı zannedeceğim. Arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Tıklasam dillerde cana cana diyar diyar dağlarsam, tıklasam dillerde cana cana diyar diyar dağlarsam, başımdaki sevdayı kanımda yanarıyorsan, başımdaki sevdayı kanımda yanarıyorsan, bu ben.
Ağzınızı kapatmayın, güldüğünüzü görelim. Tebessüm edebilirsiniz ama böyle. <laughs> Yapamaz. Dur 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 şu an. Ben de.
Arkadaşlar ya çok komikti.
<laughs>
Ay, karnınca böcek geldi çünkü bahçedeyiz.
Ben yaparım, tamam.
<laughs> Of arkadaşlar o zaman 1-0.
Evet bir.
Limon yiyorsun bir tane.
Ah, tamam.
Şunu alabilirsin.
Şu küçüğünü yiyor.
En bak.
Bakmayacağım ekşi ekşi.
Çok ekşi. Başta limon yemek istiyorum dedim ama şu anda gözüm yaşardı. Gördüğünüz gibi. Gözüm yaşardı. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama.
<laughs>
Ekşi.
Hepsini bitirmek zorunda mıyım?
Evet, bitireceksin o dilimi. Isıracaksın.
En sonunda da kabuğunu yiyelim.
Böyle çek ısır.
Çok ekşi. Sen de yiyeceksin.
Çek ısır.
Bak böyle yap.
Bak göstereyim mi sana? <laughs> Çek ısır ısır ısır. <laughs> Portakalı nasıl yiyorsan.
Küçük bardak.
<laughs>
Ekşi ve küçük portakal arkadaşlar.
Ekşi de birazcık gitti şu an. Alıştım.
Ekşiliğini emdim çünkü.
Tamam arkadaşlar.
Tadı kalmadı.
Bunu yedim. Bunu buraya koyayım.
Evet.
Şu anda arkadaşlar zaten 1-0 olduğumuz belli oluyor.
Ekşi gözüküyordu.
Çünkü burada
Evet.
Evet, bir limon oraya
benim kabuğum var.
Ya of, alıyorum.
koyduk.
Evet.
Ağzınıza suyu doldurun. Ben başlatacağım videoyu.
Suyun tadı inanılmaz kötü arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Hı.
Çeşme suyu çünkü bahçeden gelmiş bir su.
Hı hı.
Nedir? Cama cama diye diye dağlar. Sen köpekteki Ahmet'in canı cama diye diye dağlar.
Hep sen de gözükeceksin ya. Ben de gözükmek istiyorum.
Ha, bunu biliyorum.
Ama şiiri ben söylüyorum.
Hep şiiri sen söylüyorsun. Git şöyle ileri git acıcık.
Küçücük kız.
Sen dur bir dakika şöyle. Ala geyik küçüktüm, ufacıktım,
İyi.
buldum yerde bir geyik, kaptım ala geyik, geyik kaçtı ormana, bizim bir at oğlu, dolan yolu şaşırdı.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
<laughs> Bakın sayacağım ha. Bir kerelik hakkım var. Bunu sayardım aslında. Ay.
Mustafa, ben Mustafa Erdoğan. Dırı dırı. Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, hayatsız Emir'e baktım bu kollarına. Beni öpeceksin sanıyordum ama sen beni geçtin. Hiç görmedin, hiç bakmadın. Ben bunu uzun zaman önce aldattım, bıraktım, terk ettim ama ben yine seni çok sevdim. Sen yolda giderken ben yine arkanda bakıyordum. Dedim belki bu bana geri döner. Sen bil ki sen geri dönmedin, beni yıktın, beni kadere duymadın hiç. Beni sevecek miydin? Lanet olsun bu aşk.
Hadi.
Evet, ben de onu çok bilmiyorum.
Al Lalecim al al. En büyüğünü verdim. Ay büyük bu aslında.
Hani en büyüğü <laughs> ben küçük istiyorum lütfen ya. Küçüğünü alıyorum.
Ben de bunu alacağım.
Bir de çekirdekli geldi. Çekirdeğini koyuyorum.
Bana da.
Şöyle. Evet.
Yalnız ben de bir tane alacağım, canım çekti.
Ne? Ben tamamlayacağım.
Arkadaşlar çok ekşi.
Hiç ekşi değil.
Ben çok limon yemiyordum uzun zamandır.
Bak. Vallahi arkadaşlar. Ben limona alışmışım. Hep böyle limonu yiyorum ben.
Gözlerim bakın.
Daha demin şu çocuk gibi geleceğim şimdi. <laughs> Olabilir.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Ellerim filan arkadaşlar hep şey olmam.
Midem bulandı ya.
Çok güzelmiş tadı.
Hayır çok acı.
Ne? Ben çok beğendim.
Midem bozuldu.
Yemeyeceğim.
Su var mı diyeceğim önümde ama bu çeşme suyu susadım şu an.
<laughs>
Senin üçüncü mü gerçekten yol çalanın?
Hayır ya dedim ben ne ara şey dedim.
Burada kal.
Yedim.
Onun neresi yemeyeceğim? Bitir bitir.
Ya ama arkadaşlar ısıramıyorum, benim dişim çok kuvvetli değil.
Ya benimki gibi yap bak, görmüyor musun? Tamam o zaman kalsın. Bak nasıl ısırdın.
Bakın ne yaptım. Şu an arkadaşlar limon kalmadı. Kabuğu kaldı.
<laughs> Ben de öyle yaptım.
Tadı güzelleşti sadece.
Kabuğunu bile bitirdim. Ben soydum.
Arkadaşlar tabii yorumlara çıksa yazmayın Ecrin falan çok ekşi falan <laughs> diye yani.
Hangi videoyu?
Yazmayın.
Bir de arkadaşlar neydi? <laughs> Ecrin'in yüzünden say. <laughs>
Arkadaşlar bu arada challenge'ları beğendiyseniz
Olabilir limon şeyleri böyle.
Aynen.
Lütfen.
devamını getirelim.
Evet. Eğer arkadaşlar bu tür challenge'ların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Biraz daha bakalım o zaman yapalım.
Evet.
Başlatıyorum. Başka videoya mı geçsek yoksa bu video kalsın mı?
Başlatalım. Bence iyi ya.
Ben tamam.
Lanet olsun bu sevgimize. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yapmasaydın seninle uzun zaman bir hayal kuracaktık. Ben o hayali hala düşünüyordum. Seni çok sevecektim hayatım. Hayatım Leyla.
Aldık. <laughs> Ulan ne sevindi bu ya. Tekir ver bakayım çikolatanı Tekir'e.
<laughs> Arkadaşlar ben güldüğünü bile görmedim. Tamam burada
Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Lara yiyor.
alabilirsin.
Ya.
2 tane kaldı yalnız.
Küçük.
Tamam iki tanesini de.
Çok büyük.
Arkadaşlar şu anda tam 2 tane limon kaldı.
O üçünü sen ye.
Hayır, ikisini de Lara'ya yedireceğim.
Ya.
Göreceksiniz.
İnanılmaz büyük kalmış.
Yalnız arkadaşlar suyların boyutu aynı bakın. Allah'ınki birazcık inmiş ama ya.
Benimki daha az.
Bak ben suyu çok fazla ağzıma alıyorum ya. Gerçekten.
Benimki ama daha az.
Çocuk böyle gülüyor. <laughs> Gerçekten bu cadı gibi gülüyor.
Ama düşürüyordum.
En büyüğünü aslında en büyüğü bu.
Evet.
Bakın.
O zaman bir tanesini ben yiyeyim.
Ya
Evet ama bir şey diyeceğim, bir tane kalsın. Bakalım hanginiz yiyecek.
Evet, akıllıca.
İkiniz de iki tane yemişsiniz çünkü.
Evet.
Lara bitirsin de.
Gördüğünüz gibi.
<laughs>
Bunların limon yemesini bekliyorum şu an.
<laughs> Çok ekşi. Yemek istemiyorum. Yemesem olur mu? Arkadaşlar şu kocaman limonu bitirdim. Kabuğunu bıraktım yine.
Arkadaşlar Çağla ve Lara
Ellerim berbat.
Bir tane limon kaldı bakalım.
limonu bitirmesini bekledim burada.
Arkadaşlar şu anda herkes 2 tane yedi ve bir tane
Ellerim berbat zaten.
Ve en büyük oldu arkadaşlar.
limon kaldı. Bakalım Lara mı yiyecek yoksa Ecrin mi?
Bunu yemek istemiyorum. O zaman
Hadi bakalım. Ay, her yerim kötü bir halim.
ben çok fazla alıyorum suyu.
Hadi bir suyu alın.
Ben daha fazla.
Suyu alın ve başlatacağım videoyu. Başlattım.
Al bakayım Bekir Bey. Bir tane daha gülümse.
Gül gül.
Gül bakayım. <laughs> Var mı? Ver şunu. Şimdi son bir gülüş daha istiyorum senden, tamam mı? Bunu da al. Bir kere daha gül.
Çak çak.
<laughs> Çak şimdi. Hadi Bekir. Kardeşinle beraber git.
Ay ne yapıyor? Evi mi yakıyor? Ne yapıyor ya? Ay. Hii.
Artık
Bunu bile sayacağım arkadaşlar. Evet gördüm güldüğünü. Ve limonu Ecrin yiyor. Ecrin yiyor şu anda.
Arkadaşlar bu kadar limon vardı ve en sonunda ben yiyorum şu an.
Ve limonlar bitti.
Ve çöpler.
Ve her yer su oldu. Bu şekilde.
Her yer. Özellikle burası bakın. Orası da.
<laughs>
Burası daha fena.
Evet Ecrin şu anda limonu yesin, o zaman hemen vedalaşalım.
Evet.
Arkadaşlar şu anda videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz de izlerken eğlendik.
Evet. Limonları yedik.
Evet.
Ekşittik yüzümüzü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz de YouTube kanalınız varsa bunu YouTube'a çekebilirsiniz ya da normal ailecek bir video çekebilirsiniz arkadaşlar bunu.
Güldük güldük eğlendik. Siz de gülün gülün eğlenin. Evet. Yorum yapmayı, abone olmayı,
Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
ve like atmayı unutmayın. Beğenin.
Arkadaşlar beğenin, lütfen beğenin.
Evet.
Abonemiz gittikçe artıyor. Sizleri çok seviyorum.
Evet. Daha çok artsın istiyoruz.
Evet.
Ve yorumları yazmayı unutmayın. Tek renk challenge ne alaka?
Yani istediğiniz bir video var mı?
<laughs> Challenge'lar gelsin ya da istediğiniz
Evet.
Arkadaşlar aklınıza herhangi bir challenge'ı yazabilirsiniz.
videolar alta yazmayı unutmayın.
Ben de o challenge'ları mutlaka çekeceğim arkadaşlar.
Evet.
Çünkü yorumlarınıza hep bakıyorum. Hep kalp bırakıyorum.
Evet.
Hep bir şeyler yazıyorum. Çok seviyorum.